Güncel oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pes iki bin on altı My Club oynuyoruz. İlk bölümlük bir tane gösteri maçı oynayalım. Giriş yapıyorum. Karşıdaki düşmanım, düşmanımız diyorum. Rakibimiz e, profesyonel biçimde oynayacağız. Şu eşit miktarda seçelim. Şöyle Roma'yı seçelim. Genel ayarlar. Profesyonel. Süperstar pardon. Süperstar'da oynayacağız. on dakika sürsün. Tamam. Formamızı değiştirelim. Böyle. Bence böyle iyi. Başlama vuruşu. Steam'den ücretsiz olarak indirdim arkadaşlar. Pes iki bin on altı My Club diye yazarsanız çıkar.
So hello to all of you, wherever you may be, from the Juventus Stadium in the Alpine city of Turin.
Geçelim buraları. Evet, başlayalım.
Our live game is Bayern Munich against Roma.
Evet, ilk vuruş yaptık.
This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise.
Bakalım kaç tane gol yiyeceğiz.
Hi everyone, and thanks Peter. It's great to be on board.
Pek iyi oynadığımı da düşünmüyorum arkadaşlar.
So Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Bir de Süperstar'da açtık.
I think Edin Dzeko is the one to keep an eye on. His game is all about goals, although he does make other contributions, of course.
Evet.
But can he step it up to a ruthless level and be regarded as one of the very best?
İlk, ilk çalımımızı yedik.
That's the question we might be asking later.
I think the opposition defence agree too.
Koş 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 koş.
He's going to be the source of so many of their headaches.
Adam. Lan. Al al.
Play for a throw.
Şunu atacak. Onu attı. Oo. İkinci çalımımızı yedik arkadaşlar.
Muller.
Adam muhteşem çalım attı.
Nainggolan. Played out to the right. Florenzi.
Şöyle kayalım.
And it's De Rossi.
Çok güzel oynuyorlar ya.
Oh, real chance!
Şimdi gol yiyeceğiz. Vur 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 vur.
Loose ball, who's going to get there?
Vur. Evet. Evet, önümüz boş. Bir ara pası.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Ne yapıyorsun? İyi, top bize geri geldi. Bir ara pas daha.
Good running with the ball, can they build on it?
Yapıştır. Muhteşem gol.
Goal! Bayern Munich!
Şansa bak ya.
Oh, given such an open invitation, he was always going to shoot.
Adam yerlerde kayıyor.
Robben is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom. I think he was gifted that goal.
Geçelim.
His reputation should have been warning enough for them.
Süperstar'da açtık, hemen yine de gol atıyoruz. Şimdi on tane gol yiyeceğiz.
Roma trail at this early stage. How will they respond?
Bayern Munich are already ahead.
Topu verir misin arkadaşım?
The perfect start.
Verir misin topu?
Always when you score early, it gives you such a lift, and it, it casts doubt in the minds of your opponents at the same time.
Bak. Ver topu.
And that pretty much sums up the difference in what we've seen.
Bir. Aha topu çaldım. Çalamadım.
One team assured, the other a little unsure.
Aha yine çaldım. Bu sefer kaptırmayacağım. Buradan vurayım mı?
Has a look and has a go.
<laughs> Delilik yaptım.
Gave it a go, but off target.
That was a very decent shot from distance.
Ama kaleye gireydi.
You know, a little less strength and it might have just dipped under the bar.
Efsane olurdu.
Good effort though.
Yukarıdakini atacak. Artık alıştım.
Florenzi.
Alıştım da hiç top alamıyorum burada.
So they got the only goal to make it one nil.
Hı. Vur. Helal.
Lewandowski.
Kime atıyorsun ki?
De Rossi. Nainggolan.
Arkadaşım verir misin topu?
Digne.
Kay ayağına. Ha.
It's Robben!
Vur. Tüh ya.
He's got away with one there.
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and, and very nearly made them pay.
Yine yukarıdakini atacak. Oo, başka yere at. Koş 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 koş.
So nearly came off for him.
He's just a nightmare for any defence.
Koş koş koş.
His movement, his pace, his anticipation, it's on another level. It's so hard for any defence to contain that.
Evet. Tüh ya.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. And it's Dzeko.
Alıp duruyorlar. Heh.
Fine defending there.
Alttaki hızlı koşuyor evet.
It's a forceful run down the right, but he's short of options now.
Bir çalım. Çalıma bak. Ben hayatımda böyle çalım görmedim.
Nainggolan. Pjanic. Digne.
Ya pas atıp durmayın bir ya. Deli dana gibi koşturuyorsunuz bizi.
Pjanic. Digne.
Bak. Adam tam koşuyor, pas atıyor.
Gervinho. Pjanic.
Kafam karıştı.
Gervinho. Now it's Dzeko.
Verir misin top?
Tries a through ball.
Adam yukarıdan pas attı.
Here it comes.
Heh. Aa, al topu.
Lovely bit of skill.
Ya taç.
That's a throw.
Oo, ta nereye atacak?
Tries a header!
Vur.
Aim forward.
Helal. Aha, oradan yapıştıraydı adam.
Florenzi tries a long pass towards the front.
Şimdi gol yiyeceğiz ha.
Mohamed Salah.
Nasıl alıyorsa adamlar.
Mohamed Salah!
Bahama ne yapıyorsun Bahama?
Loose.
Bahama ne yapıyorsun? Bahama öyle vurulur mu? Allah. Ben de pas atayım. Niye öyle yap yapıştırdık ki? Lan! Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Will be a throw in.
Allah Allah ya.
Dzeko.
Adam geri geri pas attı.
Tries one! Great ball to play him in, but he will be gutted to miss that.
I think there's always that danger that the defence can get exploited in that way.
Şöyle yanım. Ana dik.
That must have served as a real wake-up call to them.
Yanlış tuşa bastım. Olsun. Sağlık olsun.
Bayern Munich are in control here on the brink of half-time.
Bak yine koşacağız yani.
De Rossi. Nainggolan. Dzeko. Mohamed Salah.
Ayağımıza bir top geçsin.
Nainggolan.
Koş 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 koş. Adam tut adam tut tut şunu. Şunu atacak.
Keeps everyone guessing. There are a few waiting for it.
Bilerek adam değiştirmiyor.
And it's Dzeko. Dzeko floats one over.
Helal be. Defansımız kuvvetli.
Florenzi. Nainggolan.
Bir de forvetimiz kuvvet, kuvvetli olsa.
De Rossi. Digne.
Kayak be ayaklarında.
Pjanic.
Top anca öyle alınacak herhalde.
Gervinho.
Baksana.
Pjanic with the ball through.
Bundan nasıl çalım atıyor.
Pjanic looking to get on the end of this.
İlk yarı bitti.
The first half is done.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
Ben atağa kalktım, ilk yarı bitti ya.
The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
Başla kardeşim başla. Tamam tamam geç hadi geç.
Bayern Munich to have the lead in a tight old game.
Tam ikinci yarı.
Half-time, one nil. And the action is back underway.
E şimdi ters taraf.
Bayern Munich carry a one-goal lead into the second half.
Ver topu.
Another piece of really good defending.
Aa, aldım topu.
It's a good run down the right.
Yardırdım gidiyorum.
Where could this lead?
Ara pas mı atsam?
So what now?
Oo, öyle ara pas mı atılır?
Digne.
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Gervinho.
Ne güzel gidiyorduk. Tut lan.
And that's a throw-in.
Tutsana ya. Şunu atacak. Artık biliyoruz yani ne yapacaklar.
De Rossi. Digne. They really are proving themselves to be solid all over the field.
Oo iyi. Pası iyi kestik. Şöyle bir ara pası.
Doesn't get the pass he's looking for.
Ara pası yaramadı. Yapıştır.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
Vur. Geridekine pas at.
Well, he needed to be much more precise, but that was very short on quality in the delivery.
Oo sen topa yetişemedin ki. Sıkıştır sıkıştır. Kay ayağına.
Bayern Munich are still one goal to the good.
Oo faul. Dokunma faul.
Now it's Mohamed Salah. Mohamed Salah.
Hadi.
Nainggolan. De Rossi.
Arkadaş bu topu alır mısın?
And it's Florenzi. Nainggolan.
Looks to slip it through. Florenzi.
Adam çizgide gidiyor.
Plenty waiting in the middle.
Üç kişi bir adama dalıyoruz.
And Pjanic!
Ya yedin gole bak kaleci. Nasıl kalecisin sen ya?
Really well taken goal.
Böyle gol mü yenir ya?
They have done it!
Adam koltuğun altından gol atıyor ya.
They have their equaliser!
Koltuğun diyorum kolunu.
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
Gole bakın ya.
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers that's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
Böyle bir gol mü var ya? Üç kişi bir top alamıyorlar ya. Şuna bak. Şuna bak. Adam kolunun altından gol yiyor ya.
And that has added a whole new complexion to the game.
Vurayım mı buradan?
Yeah, we thought that this one would be close between two strong sides like this, and I think that just goes to prove it.
Bir bir. Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
De Rossi. Bayern Munich haven't made a substitution yet.
Topu bir alsan. Ver topu.
Pjanic.
Ver topu.
Gervinho.
Ha o adam topu alsa o adam acayip hızlı gidiyor.
De Rossi. Florenzi.
Ver topu. Ver topu.
Mohamed Salah.
Ver topu.
Florenzi.
Aldım topu.
Pjanic.
Topa dokunamadan gitti.
De Rossi. Digne.
Dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar?
Roma can't make any sort of inroad despite all this possession. Pjanic with a long pass.
Bak işte.
Digne into the channel.
Kayağını. Helal.
Charges in. The referee's awarded a free kick.
Bir şey yok arkadaşlar, bir şey yok ya. Topa müdahale. Adam tut, adam tut. Yapıştır. Alttaki adam iyi gidiyor.
Robben.
Heh.
Ball forward.
Gidişe bakın arkadaşlar. <laughs>
Plenty striking here. Oh, he's missed it.
Ya nereye vuruyorsun ya?
Well, that was worth the effort. I mean, it was a long way out, but he caught it so well.
Nereye vuruyorsun ya? Vurduğun yere bak ya. Kel kafa. Al şu topu.
Digne ups it towards the front.
Bir gol daha atalım ya.
Just about up to seventy-five minutes.
Tam geliyorum pas atıyor.
Florenzi.
Bak.
Mohamed Salah.
Dalga mı geçiyorsun? Ha defans bomboş. Adam burada gol atmasından ne yapmaz?
Salah. Now the pass.
Ha şuna bak. Kalecinin yedi yine aynı gol ya.
Goal! Roma!
Yine golün altından yedi ya.
They've done it! It was coming!
Böyle şey mi olur ya?
They have their reward!
Kapat ya.
Uh, given such an open invitation, he was always going to shoot.
Look, you can only exploit the space if the pass is good enough.
Şöyle.
In that instance, it was instinctive and quick, and it did the damage.
<laughs> Attım çalıma bakın.
Roma go into the lead.
I just think this has been a lesson in character, togetherness and composure. I think most teams would have crumbled by now, but this refusal to give up is brilliant.
Vurdu. Ne yapıyorsun dayı? Bir gol atamadın diye. Yandan bakınca doksana gidecekmiş gibi gözüküyor.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Ball is over the line.
Nasıl çıktı ya? Şuna çık.
Gervinho. No surprise at all that this is the guy who's had such a positive impact.
Gel buraya.
Well, having that sort of player in your side is reassuring because the rest of the team knows he can make his influence count at any stage.
Defansif diye bir şey aldı. Ne karşı takım aldı. Ha, dışarı çıkardı.
It's simply part of his package.
Evet, oyun bug'ı.
When he really wants it, this fella scores.
Adam tek eliyle tutuyor. Ha, oyunun bug'ı değilmiş. Öyle tutması gerekiyormuş.
Lewandowski. It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now.
Kırkın başı bir kötü de olsa bir çalım attık.
Look, they can still hope for one more chance.
Bunda da koşma atladı.
Maybe two if they're lucky.
Hadi daha altı dakika kaldı. altı dakikada bir gol gelir.
Mohamed Salah gets it back. Passes it through.
Bize değil onlara.
It's out for a goal kick.
Adamlar bize geri yine gol atacaklar. Al o topu. Ya.
Digne. De Rossi. Done very well to intervene.
Aldım topu.
Out to the left it goes. Dzeko.
Ya.
Oh, superb from Dzeko!
Yok.
Two to the moon!
Arkadaşlar, siz bu oyunu yükleyince Süperstar'da oynamayın.
They have breathing space! The contact was crisp and clean.
Sinir olabilirsiniz.
That was just a rocket.
Ya da kalecinizi iyi seçin.
Oh, the contact was fantastic. Right on the bootlaces, and it packed a lot of venom for what was a really potent strike.
Yine <laughs> dönerek bir çalım attım. Evet.
Roma could not have picked a better time to snatch a two-goal lead.
<laughs> Adam çok güzel düştü.
Is there still time for a response?
Artı üç verdi ya.
Mohamed Salah. Dzeko!
O gol de iyiydin.
Decent strike, kept it fizzing low.
Şuna bak. Gol mü yeniliyor? Bak. Bomboş orta. Vurdu.
He's tried one!
Kapatsana önünü. Adama bakıyor ya.
Oh, and they really should have been made to pay.
Vur ya vur.
Well, I think you can only praise that sort of alertness and the way he almost knew what was going to happen, and he got there really early.
Vur vur zaten bitti. Vur dik de bitsin. Son atak bir dik de bitsin. Gol yemeyek bari.
That was top stuff for me.
Yok.
And more and more and more!
Enbo diyor ya. Tipe bak ya.
Surely now, beyond all doubt.
Dört gol tane gol yenir mi ya?
There just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fun.
Dört tane. Dik bitsin ya dik. Öyle şey mi?
And that is it. The referee has seen enough. And in the end, it got away. Desperate for now to build on their lead.
Videoyu arkadaşlar burada bitirelim.
They lost their lead.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
They lost the game.